Çocuklarla konuşurken ya onlara çok tepeden bakıyoruz ya da onlarla konuşurken bebeksi bir tavır takınarak aslında samimi olmaktan uzaklaşıyoruz. Peki ama çocukla doğru iletişimin yolları nelerdir? Çocuk oyunları yazarı Mehmet Erbil'e soracağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Sizce çocuklarla doğru iletişimin yolları neler?
Şimdi sıfır ile on sekiz yaş, Birleşmiş Milletler Genelgesi'ne göre sıfır ile on sekiz yaş arası kişilere çocuk denir ama usta yazar Yaşar Kemal onlara insan der. Evet, çocuklar bir insan ve birer bireydir. Ne yazık ki onları birey olarak görmüyoruz. Kendi var ettiğimiz bir oyuncakmışçasına onlarla vakit geçirmeye çabalıyoruz. İletişimden uzak. En büyük sorunumuz iletişimsizlik. Çünkü çocukla iletişim içerisinde değiliz. Teknolojik olarak çok geliştik. Aynı hızı biz çocuklarımızın yanında da gösteriyoruz. Örneğin e, Instagram'da bir habere çok hızlı ulaşıyoruz. Bilgiye çok hızlı ulaşıyoruz. Aynı hızı çocuğumuzla e, entegre ediyoruz ve aynı hızı orada gösteriyoruz. Anneciğim şimdi sen yemeğini ye, ben şimdi şunu yapacağım, hazırlayacağım, sonra tekrar gelirim yanına, bitti. Gün boyu o çocuk ne yaptı, ne etti, nasıl e, bir davranış biçimi sergiledi, okulda neler yaşadı, hiçbirini sormak yerine hızlı bir şekilde önüne yemeğe koyup kendi işiyle e, meşgul olan insanlara dönüşmeye başladık.
Siz hem e, tiyatro oyunlarınızda hem de yaratıcı drama çalışmalarınızda çocuklarla çok sık yan yana geliyorsunuz.
Hı hı.
Çocuklar en çok nelerden hoşlanıyorlar?
Samimiyetten. Çünkü e, çocuklar kendileri gibi gördüğü insanlarla iletişim kurmayı e, tercih ederler. Çocukla yetişkin arasındaki en büyük fark çocuğun az tecrübe sahibi oluşu. Oysa sizin otuz yıllık tecrübeniz varsa o çocuğun da iki yaşındaysa iki yıllık bir tecrübeye sahip olduğunu unutuyoruz. üç aylıksa üç aylık bir tecrübeye sahip olduğunu unutuyoruz. Onlar bizim gibi aynı duyguları beslerler. Gündemleri vardır. Hisleri vardır. Biz düşündüğümüz zaman dolar ne kadar olduğu sorgularken dolar şu kadar oldu, ben e, nasıl bir hamle yaparım, nasıl bir atılım yaparım diye düşünürken o pabucum kayboldu. Bu pabucu nerede bulurum? Gün boyu onu planlar ve onu düşünür. Biz bunları görmezden aciziz birazcık da.
Dolayısıyla aslında anne babaların belki çocukları daha iyi tanıması ve anlaması için onların gündemlerine hakim olmaları gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle gündemleri çok önemli.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.